Gemide bir mürettebat mısınız? Uçak gemisinde bir pilot musunuz? Peki hangi vizeye başvuruyorsunuz? Las Vegas'tan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Murat Sahin. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere 13 farklı yoldan Amerika'ya gelmenin yollarını anlatacağım. Ben bu kaydı 7 Nisan 2020 Salı günü şu anda kendi evimden yapıyorum ve hepinizin bildiği üzere dünya şu anda çok büyük bir salgın altında ve uzmanlar evimizde kalmamızı tavsiye ediyor. Bu vesileyle ben de size zorunlu olmadığı müddetçe evinizde kalın diyorum. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videonun sonunda videoyu beğenmeyi unutmayın. Zannediyorum editlemelerle beraber bu video 5-6 saatimi alacak ve yaptığım araştırmalarla beraber bu videoya ciddi zaman harcadım. Videoyu beğenmeniz şu açıdan önemli. Video ne kadar fazla like alırsa, ne kadar fazla beğeni alırsa YouTube algoritmasında o kadar üst sıralara çıkıyor. Sizden tek istediğim, dediğim gibi videomu beğenmeniz. Hadi videomuza geçelim. Bu videoda sizlerle birlikte paylaşacağım vize türlerini Türkiye'deki Amerikan Konsolosluğu'nun kendi web sitesinden aldım ve açıklamalar kısmına da linkini bırakacağım. Sizlere uygun olduğunu düşündüğünüz vize türü için daha fazla bilgiyi Amerikan Konsolosluğu'nun kendi web sitesinden bulabilirsiniz. Evet, hazırsanız başlıyoruz. Sizlerle birlikte paylaşacağım ilk vize türü B1-B2 vizesi. Bu vize ziyaretçi vizesi olarak da biliniyor ve Amerika'da mesleki toplantılara, konferanslara katılmak için, iş ya da tatil yapmak için veya aile ziyareti yapmak istiyorsanız, tıbbi tedavi almak amacıyla Amerika'ya gelmek istiyorsanız bu vize türüne başvurabilirsiniz. Bu vizenin güzel yanı, onaylandığınız takdirde genel olarak 10 yıllık veriliyor ve ülkeye giriş yaptığınız takdirde 6 aya kadar Amerika'da kalma hakkınız var. İlk başta gelirken ben de bu vizeyi aldım ve özellikle üniversite öğrencilerine şiddetle tavsiye ediyorum. Üniversiteden mezun olduktan sonra onay almanız çok kolay olmuyor ama üniversitede okurken özellikle birinci ya da ikinci sınıfta tatil yapma amacıyla, dil öğrenme amacıyla Amerika'ya gelmek istediğinizde çok kolay onay alabiliyorsunuz. İkinci vize türümüz C vize türü. Bu vize türü aynı zamanda transit geçiş vizesi olarak da biliniyor. Kısacası A ülkesinden B ülkesine gitmek istiyorsanız ve bu gidişiniz sırasında Amerika Birleşik Devletleri üzerinden geçecekseniz bu vize türüne başvurabiliyorsunuz. Ve bu vize türü bağlantılı seyahat edecek olan kişiler için geçerli. Sıradaki vize türümüz F vize türü. Bu vize türü daha çok akademik veya da dil öğrenimi için Amerika'ya gelmek isteyen insanların başvurduğu bir vize türü. Bu vizeye başvurmadan önce buradaki bir okul veya da eğitim kurumundan onay almanız şart ve onun harçını yatırmanız gerekiyor. Eğer bu vizeye başvuracaksınız, sizlere bir eğitim ve danışmanlık firması vasıtasıyla bu vizeye başvurmanızı tavsiye ediyorum. Bu arada benim de Ankara'da bir eğitim ve danışmanlık şirketim var arkadaşlar. Açıklamalar kısmına linkini bırakıyorum. Eğer bu vizeyle başvurmak istiyorsanız Kemal Bey size her türlü desteği verecektir. Ve Amerika'ya gelebileceğiniz öğrenciler arasında Work and Travel vizesi olarak da bilinen sıradaki dördüncü vize türümüz J vize türü arkadaşlar.
Az önce dediğim gibi bu vize türü aynı zamanda Work and Travel vizesi olarak da biliniyor ve öğrencinin kısa süreli olarak Amerika'ya gidip Amerika'da çalışıp dil öğrenmesini, iş tecrübesi kazanmasını ve bir miktar para kazanıp Türkiye'ye dönmesine yardımcı oluyor. Bu vize türüne ve bu videoda anlattığım ve anlatacağım daha önceki vize türlerine başvuracaksanız bir eğitim ve danışmanlık firması vasıtasıyla başvurmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gemide bir mürettebat mısınız? Uçak gemisinde bir pilot musunuz? Peki hangi vizeye başvuruyorsunuz? Evet arkadaşlar, sıradaki vizemizin adı mürettebat vizesi olarak bilinen D vizesi. Ve bu vizeye başvurabilecek olan meslek grubunu Amerikan Konsolosluğu'nun sayfasından aynen aktarıyorum. Ticari bir uçaktaki pilot veya uçuş görevlisi, bir gemide görevli kaptan, teknisyen ya da tayfa, bir yolcu gemisindeki can kurtaran, aşçı, garson, güzellik uzmanı ya da diğer hizmet personeli, <clears throat> bir eğitim gemisindeki stajyer. Evet, bu saydığım iş gruplarından birisinde çalışıyorsanız bu mürettebat vizesine başvurabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu videoyu normalde 7 Nisan'da çekmeye başladım. Bugün ayın 9'u. 2 gün ara vermek durumunda kaldım. Ben de yalan yok kardeşim. Çok sevdiğim bir abim ziyaretime geldi. O yüzden onunla ilgilendim ve video çekimine ara verdim. Sıradaki vizemizin adı basın mensuplarımızı çok fazla ilgilendiren I vizesi ve bu vizeye başvuracak olan kişiler medya, radyo, film ve yayıncılık sektörlerinin üyeleri de dahil olmak üzere etkinliklerini söz konusu yabancı medyanın işleyişi için temel bir önem taşıyan muhabir, film ekipleri, editörler ve benzeri meslekler gibi mesleklerini yapmak için Amerika'ya gelen yabancı medya temsilcilerine yöneliktir. Bu vizeye başvurabilmeniz için bu saydığım meslek gruplarından birinde çalışmanız gerekiyor ve çalıştığınız medya kuruluşunu Amerika'da temsil etmek için, haber yapabilmek için Amerika'ya gelmeniz gerekiyor. Bu şekilde bu vizeye başvurabilirsiniz artık. Bugün sizlerle birlikte paylaşacağım 7. vize türü E1-E2 vizesi. Bu vize türü tüccar ve yatırımcı vizesi olarak da biliniyor. E1 vizesi tüccarlar için, E2 vizesi ise yatırımcılar için. Amerika'ya gelip yatırım yapacak olan kişiler için kullanılan bir vize türü. Tüccarlar için olan kısmı aynen aktarıyorum sizlere. E1 göçmen olmayan vize, anlaşma yapılan ülke vatandaşlarının, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarından bahsediyor. Sadece kendi adlarına ve hesaplarına uluslararası ticaret işiyle uğraşmak için Amerika'ya kabul edilmesini sağlar. E2 vizesi bu yatırımcılar için olan vize. E2 göçmen olmayan vize, anlaşma yapılan ülke vatandaşlarının, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının ABD'deki bir işe önemli miktarda yatırım yapmak amacıyla Amerika'ya kabul edilmesini sağlar.
Eğer bu vize türlerinden herhangi birinin size uygun olduğunu düşünüyorsanız aşağıdaki bırakacak olduğum linkten Amerikan Konsolosluğu sayfasından daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Ve sıradaki vize türümüz H vizesi. H vizesi kendi altında 5 kategoriyi kapsıyor, 5 iş kolunu kapsıyor. Size bunları teker teker anlatacağım. İlki H1B kategorisi. Bu kategoriye devletler arası araştırma geliştirme ya da Savunma Bakanlığı idaresindeki ortak projelerde görev olan kişiler bu kategoriye giriyor. İkinci kategorimiz H1B1 kategorisi ve bu kategoriye başvuran kişilerin Amerika'daki bir işverenden bir iş teklifi ya da Çalışma Bakanlığı'ndan onaylı bir başvuru sunulması gerekiyor. H2A kategorisi ise mevsimlik tarım işçileri. Eğer mevsimlik tarım işçisiyseniz Amerika'daki işverenlerin yeterli ABD'li işçi bulunmayan geçici tarım işçilerinde çalıştırmak üzere yabancı uyruk işçileri Amerika'ya getirmesini sağlıyor. Ve buna başvurabilmeniz için Amerika'daki bir işvereni tanımanız gerekiyor yine. Ve o işverenin gazeteye ve internete ilan verip bir çalışan bulamadığını ispatlaması gerekiyor. Anca o şekilde alabiliyorsunuz. H2B kategorisi ise geçici ve mevsimlik tarım dışı işçiler. H2B tarım dışı geçici işçi programı ABD'deki işverenlerin geçici tarım dışı işçilerde çalışmak üzere yabancı uyruk işçileri Amerika'ya getirmesini sağlıyor. Geçici olarak tarım dışında bir işte çalışmak istiyorsanız H2B kategorisine başvurmanız gerekiyor ve bir işveren vasıtasıyla beraber bu programa başvurmanız gerekiyor. Ve H3 kategorimiz, son kategorimiz. Bu kategori stajyerleri kapsıyor ve tıp ve akademik staj dışındakiler bu kategoriye başvurabiliyor. Bu vize türü yabancı uyrukluların tarım, ticaret, iletişim, finans, devlet, ulaştırma ve bu gibi mesleklerin yanı sıra salt endüstriyel alanlar da dahil olmak üzere birçok çeşitli alanda stajyerlik eğitimi almak üzere ABD'ye seyahat etmelerine imkan tanımak için düzenlenmiş bir vize. Ve sizle bugün paylaşacağım 9. vize türümüz L vizesi. Bu vize şirket içi transferde kullanılan bir vize türü. Bu vizeye başvurabilmeniz için Amerikalı bir şirketin Türkiye şubesinde çalışıyor olmanız gerekiyor ve bu şirkette üst düzey bir yönetici olmanız gerekiyor. ABD'li işverenin bağlı yabancı ofislerinden birinde çalışan bir yönetici veya idarecisini Amerika'daki ofislerinden birisine transfer etmesini sağlayan bir vize türü. Bu vize için şartlar önceki 3 yıl içinde yurt dışında aralıksız bir yıl çalışmış olan, yani son 3 yılın bir yılında yurt dışında aralıksız çalışmış olmak Ve aynı işverenin Amerika'daki bir şubesi, ana şirketi, bağlı şirketi veya temsilcilerinde idari, yönetici veya uzman bilgisi gerektiren bir görevde çalışacak olan başvuru sahipleri için geçerli. Son 3 yılın 1 yılında yurt dışında çalışmış, Amerikalı veya da Amerika'da bir şubesi olan bir şirkette çalışıyorsanız ve işvereniniz sizi Türkiye'den Amerika'ya transfer etmek istiyorsa bu vize türüne başvurabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki işvereninizin onayıyla beraber. Sıradaki vize türümüz çılgın, yaramaz, hırçın ve bir o kadar da olağanüstü yetenekli kişileri kapsıyor. Bu vize türümüz O vizesi. Bu vizeye başvurabilecek olan kişilerin bilim, sanat, eğitim, ticaret veya da sporda olağanüstü bir yeteneğe sahip olan olması ya da film ve televizyon sektöründe olağanüstü bir başarı kaydetmesi gerekiyor. Ve bu başarıları nedeniyle ulusal veya uluslararası çapta tanınan kişilere yönelik olan vize O vizesi, olağanüstü yetenekli kişiler vizesi olarak biliniyor. Ve bu vizeye başvuracaksınız, başarınızı kanıtlamanız gerekiyor. Uluslararası çapta olması gerekiyor ve tanınabilirlik ve yeteneğinizi karşınızdaki kişiye ispatlamanız gerekiyor. Eğer olağanüstü yeteneğiniz varsa ve fikrinizin veya da projenizin dünyayı değiştirebileceğini düşünüyorsanız bu vize kategorisine başvurabilirsiniz arkadaşlar. Zira Amerika çılgın fikirleri olan ve olağanüstü yeteneği olan insanlara her zaman kapısı açık olan bir ülke. Ve bugün sizlerle birlikte paylaşacağım 11. vize türümüz P vizesi. Bu vize türü uluslararası üne sahip sporcuları, sanatçıları veya da gösteri gruplarını kapsıyor. Bu vizeye başvurabilecek olan kişilerin bir atlet veya bir gösteri grubu üyesi olarak belirli bir spor müsabakasına katılmak için uluslararası kabul görmüş sürekli performans sergiliyor olması gerekiyor. Bugün sizlerle birlikte paylaşacağım sondan bir önceki vize türümüz Uluslararası Kültürel Değişim Programı olarak bilinen Q vizesi. Bu vize türü başvuru sahiplerine staj imkanı sağlamayı veya başvuru sahiplerine aynı zamanda çalışma tecrübesi kazandırmayı amaçlıyor ve başvuran kişilerin ülkesinin tarihini, kültürünü, geleneklerini paylaşma şansı vermeyi amaçlayan bir vize türü arkadaşlar. Bu vize türü özelinde Amerika ile beraber Türkiye arasında kültürel değişimi amaçlayan bir vize türü. Bu vize türü benim çok fazla aşina olmadığım bir vize türü ve ilgilenen kişilerin daha fazla araştırma yapmasını tavsiye ediyorum. Ve bugün sizinle birlikte paylaşacağım son vize türümüz din görevlisi vizesi olarak bilinen R vizesi. Adından da anlaşılacağı üzere bu vize türü din görevlilerini kapsıyor ve bu vizeye başvuracak olan kişilerin o dinin ruhban sınıfının yetkili üyeleri tarafından gerçekleştirilen dini ibadetleri yürütmek ve diğer görevleri yerine getirmek üzere yetkili bir kurum tarafından ve dinle ilgili bir meslekte çalışmak üzere Amerika'ya gelmek isteyen kişileri kapsıyor arkadaşlar.
Ve bu vizeye başvuracak olan kişilerin Amerika'da bulunan gerçek ve kar amacı gütmeyen bir şekilde örgütlenmiş dini bir topluluğun üyesi olmak zorunda. Başvuru sahibi kişilerin dini görevli statüsü için başvurmadan önce 2 yıl boyunca o dini topluluğun bir üyesi olmalı. Başvuru sahibi o topluluğun bir dini görevlisi olarak ya da iyi niyetli, kar amacı gütmeyen bir dini kuruluşta dini bir görev icra etmeyi planlamalı arkadaşlar. Bu vize türünün de şartları bunlar. Evet arkadaşlar, bu videoda dilim döndüğünce size 13 farklı vize türünü anlatmaya çalıştım. Bu videoyu sonuna kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu sonuna kadar izlediyseniz ve size bir faydam dokunduysa videomu beğenmeyi unutmayın. Sizden tek isteyeceğim şey bu. Ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız veya da farklı görüşleriniz, farklı fikirleriniz varsa yorum kısmına yorum yapmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.